Feromon tipini ürettik. E, iki bin on dokuzda ilk denemelerimizi, ikinci denemeleri
Başındaydım ve o zaman Orman Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı'nda Bölge Enstitüsü'nde müdürüydüm aynı zamanda. Ve o zaman dövizi unuttum şu anda. Yani.
büyük e, kahverengi kokarcayı öldürme şansımız yok arkadaşlar kimyasalın dışında. Yani mantar veya küfle öldüremeyiz. Biz daha çok yumurtalara odaklandık. Yumurtaların üzerindeki aldehitlerden oluşan antibiyotiği inhibe eden doğal kimyasalı biz belirledik. Yumurtaların üzerindeki koruma yumurtalarını öldürecek bakteri türünü de belirledik ve ürettik. Şu an biz e, dört ayrı bakteri, üç ayrı mantardan ikiye düşürdük. iki ayrı mantarla biz bir mücadeleye hazırlığımızı yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki Nisan ayının yirmisinde denemelerden sonuç alabilirsek, sonucu denemelere getirebilirsek, e, ürünü e, ilgili yetkili e, birimlerle paylaşacağız. Bunu piyasaya süreceğiz. Hedefimiz bu. İnsana ve çevreye zarar olmayan, inşallah sadece onlara zarar veren ürünü e, yakın zamanda takdim etmeyi düşünüyoruz. Bu
Bir bilim adamı değilim ama bir çiftçi, tarlayı bilen, sokağı bilen ve bir yeşilin en azından yeşerme süreciyle kuruma ve bozulma sürecini anlayabilecek olan birisi olarak bunu hissettim. Dedim ki bir an önce çare üretmemiz lazım. Arayışlarımızı devam ettirirken içeriden dışarıdan hocalarımızın böyle bir çalışma içerisinde olduğunu duyunca hemen arkadaşlarımızla paylaştık. Bizim sadece işimiz bir yol yapmak, sadece asfalt yapmak, sadece park yapmak olmadığını, toplumumuzun, geleceğimizin, çocuklarımızın ve yarınlarımızın geleceğini, bu şehri ve bu ülkeyi düşünmek mecburiyetinde olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Onun için biz tarımda da üretimin her sahasında olduğu gibi tarımda da üretimden yana olduğumuzu, üretimimizi çeşitlendirmemiz gerektiğini, üreten çiftçimizin de üretirken emeğinin karşılığını alabilmesini ve ürettiğini kendi hayatını sürdürebilmek için daha sağlıklı bir şekilde üretmesi gerektiğini takip ediyoruz. Bu açıdan bugüne kadar hep olduğu gibi hem üreticimizin yanındayız hem de vatandaşımızın, tüketicimizin yanındayız.
Ortada bir ürün var.
Bu mücadele yöntemlerinden bir tanesi ve en etkilisi e, olacağı düşünülen bir ürün. Biz tabii fındık bizim için çok büyük bir ürün, ekonomik değeri olan bir ürün. Dolayısıyla bundan vazgeçmemiz, bunu görmezden gelmemiz, buradaki haşeratla mücadele etmememiz mümkün değil. Bunun yolu ve yöntemlerini bulmuş olmak bizim için gurur verici. Yanlış hatırlamıyorsam bunun ithalatını yaptığımızda başına, tablet başına on dolar civarında bir rakam, bu Türkiye gibi bir e, ülkede e, önemli bir rakam. Bunu yerli ve milli olarak üretmiş olmak bizim için çok kıymetli.